Evet. Honda C R V'nin yeni amortisörünü bulamadım. Sanayide aradım, her taraf bulamadım. İnternette bulamadım falan. Ondan sonra sanayide başka bir marka, Nissan galiba, Nissan Terrano muydu? Veya Japon grubu yine bir başka bir arabanın böyle yine arka kapı amortisörünü buldum. Onun şu bizim kafayı söküp bu kafayı söküp buna taktım. Bunun kafasını söküp bu değiştirdim. Bu kafayı taktım. Sadece bu taraf uyumluydu. Daha doğrusu biraz daha şeydi. Onu biraz daha genişlettir içine şey sokup e, deliğini. Tam ona göre oldu. Şimdi bunu takacağım. Evet, takıyorum şimdi. Ah, bir, bu, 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 bu. Burayı takalım şöyle. Şunu da takalım. İyice sıktık. Buraya da evet, bunu da buraya monte edelim. Şimdi de en son dokunuşu anahtarımızla yapalım.
En son dokunuşu şu söktüğümüz anahtarımızla yapalım. Hı. Yani bu zaten hani bulamasaydık son çare gidip amortisörü işte, e, yaptıracaktık. Aynısını yapıyorlar zaten. Onunla ilgili bir sıkıntınız olmasın. Her türlü amortisörü yapıyorlar. Bu amortisörü dört yüz liraya aldım. İki kalitesi vardı. Biri iki yüz elli liraydı. İyi, en iyi kalitesi de dört yüz liraydı. dört yüz liralığından aldım ben. İyi kalite olsun dedim. İkisi de hemen hemen aynı yine. Kaç ya? Hı. Bunu da sıkalım. Evet. Bunları da zaten sıkmıştık. Bir daha bir gözden geçirelim. Evet. Evet. Tamamdır. Bakalım şimdi. Kapımız amortisörü şöyle montajını yaptık. Evet. Hı. Şimdi şu şekilde kapatalım. Evet. Sanki orada bir boşluk oluşmuş ama o kadar olur. Ne yapalım?
Kapımız şu şekilde çalışıyor. Olması gerektiği gibi. Açıyoruz. Böyle yavaş yavaş kendisi açılıyor bakın. Amortisörün çalışması gerektiği gibi. Evet. Çok iyi yaptık. Evet. Bu sorunu da çözmüş olduk böylelikle.